Arkadaşlar, e, bu benim videoyu e, üçüncü çekişim. E, bu oyunu bir türlü çekemedim ama şimdi inşallah güzel bir şekilde çekebilirim. E, arkadaşlar bu oyunu ben daha önceden oynamıştım. Ondan dolayı birazcık biliyorum. Ama yine de çok bilgim yok. Hadi başlayalım. Az bir şey de vermiş şuna. Şöyle. Az kalsın. Ölüyorduk. Şöyle bir tane can alalım. Bulacağım. Heh, A'ya basacağız. Böyle tutabiliyoruz. Şöyle. Şöyle. Oyunun girişi de böyle çok iyi. Şöyle bu taşı aşağı götürmek istiyorum. Bu taş hep bizimle kalsın. Şöyle yanımıza bir yere koyalım. Şöyle şuna tıklayalım. Şurada bir yer var. Buraya koyalım şimdi kutuyu. Şöyle kutular falan var. Bakalım. Ana şurada top var. Top almak için çıkalım. Topu şöyle getirelim. Şuradan içeri girelim. Neyse buraya gitmelimiz. Buraya gidelim. Şöyle ışınlanalım. Reklam girdi, hızlıca çıkalım. Aslında daha çok ışınlanmak gibi değil, uçmak gibi bir şey. Şuraya da bir girelim. Şöyle üç tane ayıcığımız varmış. Onları kurtarmamız gerekiyormuş. Şöyle paraları toplayalım. Benim canım var, o yüzden şunu almayalım. Şimdi şuradan gidelim. Şuradan yukarı çıkarak paraları toplayalım. Şimdi şurada bir tane ayıcık var. Sanırım onu kurtarmamız gerekiyor.
Arkadaşlar şuradan yukarı çıkmalıyız. Bu parkurla yapmamıza da gerek yok. Şu andan da alabiliyoruz. Ama ben par parkurla göstereceğim. Bu oyunu oynamak isteyenler varsa öyle hızlıca geçişini de gösteririm. Yorumlara yazarsınız. Bütün paraları topladım. Öncekini, önceki çektiklerimde böyle paraları toplamak falan çok zorlanmıştım. Şöyle çıkalım şuraya. Şöyle. Normalde şuradan tırmanmamız gerekiyor. Ama güzel bir şekilde tutturabilirsiniz. Şöyle. İşte böyle. Şöyle şunları tutmak lazım. Şöyle tırmanalım. Çalışıyorum tırmanmaya ama olmuyor. Bu oyun bayağı zor ya. Ş- şöyle şeyler olmuyor bu oyunda. Bayağı zor oluyor. Şöyle double jump falan yapıyorum ama olmuyor hiç. Şimdi yavaşça bir düşünerek oynayalım diyorum da sürekli beni hareket ettirdiği için oyun yapamıyorum. Şimdi bak, bloğu tuttum. Buradakine tutunamadım. Buna tutundum. Buna tutundum. Hızlıca. Olmuyor, olmuyor. Biraz zor bu. Aha. Oley. Şimdi de kurtaralım. Bir tane ayımız kurtuldu. Şurada bir şey varmış. Oraya sonra gidelim. Şuradan parayı toplayalım.
Arı vardı burada az önce. Nerede? Vuramadım. İlk önce şunu açmamız gerekiyor. Şöyle. Şöyle şöyle. Ana buraya gelmesi gerekiyor şimdi. Yok, ileri atılamıyoruz burada. Şimdi buna gidersek, buna gidersek buraya dur. Tamam, anladım anladım. Şöyle. Şöyle. Birazcık hızlı oldu. Şimdi bu böyle kalacak. Şimdi ilk önce her yeri bir açalım. Olması gerektiği gibi. Şöyle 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 olacak. İlk yeşil. Sonra mavi. Sonra kırmızı. Hadi. Geldi. Şurayı da açalım. Şimdi bir tane daha ayımız tamamlandı. Bir tane canımız kalmış. Hemen bunu toplamamız gerekiyor ki ölmeyelim. Şöyle. Buradan paramızı toplayalım. Şunları da birazcık dövelim. Şunların içinde beklersek sadece yavaşlıyor muyuz yoksa bir şey oluyor mu? Sanırım bir şey olmuyor. Şöyle. Şuradaki paraları da toplayalım. kırk dört paramız olmuş. Şimdi iki tane ayı kurtardık. Bu ayıları kurtardık. Bir tane daha gerekiyor sanırım. Şöyle şuradan toplayayım. Aha, şuradan geçmemiz gerekiyor.
Burası Tur Starbucks. Şöyle alalım. Aşağı inmek için bu. Hızlı çıkmak için bu. Kolayca geçebiliyoruz. Şuradan şöyle. Şöyle garip tavşanlar var. Şöyle zıplaması vuracağım da. Aha. Burası birazcık temizlendi. Şunu da temizleyeyim. Şuradaki paraları da alayım. Şimdi karşıya geçelim. Şu arılar çok sıkıntı. Dediğim gibi. Gel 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 gel. Bizi saldırmaya çalıştıkları zaman öldürmeliyiz hemen. Mesela. Aha. Suya değdiği için öldü. Şöyle. Şu arıyı da çekebilir miyim? Arı olduğu için suya değdiği an ölüyor. Çünkü orada herhalde hareket edemiyor. Aa, burada böyle bir şey var. Ama mesela ben bunu buraya getirir isem yok, olmadı. Neyse, şöyle şuradan taş tutacağız sanırım. Ya taşı da tutamıyoruz. Aha, tutmuşuz. Dur iki saniye şunu bırakayım. Şöyle tutalım. Buradan atlayamadık, neyse. Şimdi ayımızı kurtaralım.
Her bu ayıları kurtardığımızda reklam gelip duruyor. Şimdi buradan bir yere gitmeliyiz ama ilk önce canımızı tazeleyelim. Şöyle. Aa, üç ayı topladığımız için, kurtardığımız için. Gel gel gel. Öldü. İyi oldu çünkü bu arıları öldürmek çok zor. Çok da gıcık gıcıklar. Şöyle dövdük. Direkt atlayalım. Aha. Bir boss fight. Kaplumbağa golemi. Bunu kurtarmamız gerekiyor. Bize de baya benziyormuş. Bunda ne yapacağımızı anlayamadım. Çin çan çon. Dur dur. Hayır. Hayır, ezdi. Bir daha ezdi. Şunu. Ana dövdük. Şöyle toplayalım. Şöyle kurtaralım. Şuradaki portalımız açılmış. Şöyle. Ekstra can alıyor muyuz? Yok. Şuradan çıkalım. Şu boss'umuzu da yendik. Şimdi bizim nereye gitmemiz gerekiyor? Şuradan bir kuş bakışı baksak. Şuraları falan hep yaptık. Mesela şuraya hiç gitmedik. Şuradan da birazcık para toplayalım mesela. Şunun kafasına atladık. Şöyle. Bu evin içine girelim. yüz yirmi beş tane bundan toplamamız gerekiyormuş. Kafesi açmak için yüz elli akçe, tamam. Hemen toplayacağım. Şöyle.
Buraya geldik. Buraları yaptık. Tamam. Bizim şimdi bir yerden portala geçmemiz gerekiyor. Şuradan mı geçeceğiz acaba? Hemen. Ayı köyüne geri dönmek ister misin? Evet. Kar karşıya açılmış. Tamam. Kar bölümü. Şuradan geçelim hemen. Burası kurtuldu bak. Bazı insanlar falan var burada. Buralara da daha sonraki bölümlerde bakarız. Ve o kraliçeyi de daha sonraki bölümlerde kurtarırız. Şurada birkaç golem falan yendiğimizden bahsediyor. Bu eve girmek neden bu kadar acı istiyor? Koca ev yazıyor. Şuraya giriliyor mu? Girilmiyor. Sanırım evde bir şeyler var. Şimdi buradan geçelim de. Burada ne yapacağız ki buralar? Ben anlayamadım. Şöyle bir şey var. Top çıkarıyor. Hiç anlayamadım ama. Neyse. Aha, toplar düşsün aşağı. Şuraya çıkalım. Şuraya çıkmak için şurada birazcık antrenman yapalım. Aha, buradan çıkılıyormuş. Arkadaşlar buraya ikinci bölümüne geleceğim. İkinci bölüm için lütfen e, like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye.